Selamlar arkadaşlar, ben Göktuğ. Bugün sizlere karşılaştığım bir sorundan bahsedeceğim ve bu sorundan birkaç kişinin de daha rahatsız olduğundan eminim. Sorunumuz 4 GB ve üzeri bir dosyanın USB ile aktarılamaması. Ya bilirsiniz, genellikle konsol kullananlarda olur bu. Çözümü çok basit arkadaşlar. Gerçekten çok basit. USB'den kaynaklanan bir sorun. Aslında USB'den de değil, USB'nin formatından kaynaklanan bir sorun. Bunu çözmenin çok basit bir yolu var. Hemen çözüme geçelim arkadaşlar. Öncelikle sorunu göstermek istiyorum. PlayStation olanlar zaten beni anlayabilir. USB sürücüsüne kopyalaya tıklıyoruz. Herhangi bir yüklediğiniz oyunu ya da videosunu çektiğiniz bir oyun olabilir. Bu genellikle 20-30 GB falan oluyor benim çektiklerim. Çünkü 4K 60 FPS çektiğimden dolayı. USB sürücüsüne kopyala diyorsunuz. Sonrasında USB sürücüsüne kopyala diyorsunuz işte. Bundan sonrasında bu hatayı alıyorsunuz. 4 GB üzerindeki video klipleri alınamıyor. Yani burada neyden bahsediyor? Videoyu kırpın diyor, başka USB deneyin diyor falan filan. Bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. Öncelikle USB'nizi takıyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an I sürücüsü olarak gözüküyor. Sağ tık yapıyorsunuz. Oradan biçimlendir diyorsunuz. Buradan dosya sistemini XFAT olarak seçiyorsunuz. Normalde varsayılan FAT'dir. Buradan Extended falan filan diye bir açılım vardı ama unuttum. Bu çözüm çok daha hızlı arkadaşlar. Hani varsayılan FAT32'ye göre bu exFAT daha hızlı. Yani bununla birlikte yüksek gigabaytlı oyunları da yükleyebilirsiniz ya da oyunlardan kastım videolar, herhangi bir şey işte neyse. Kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz. Bunu öncelikle varsayılandan exFAT yapıyorsunuz. Başlat. Bütün işlem bu kadardı arkadaşlar. Şimdi tekrardan medya galerisini açıp PlayStation'ınızdan aynı şeyleri yapıyoruz. USB sürücüsüne kopyala, kopyala ve işlem bu kadar arkadaşlar. Bu kadar basit. Tabii şöyle bir söyleyişim oldu. Tabii şunu da söylemek isterim. Biliyorsunuz 30 GB, 40 GB'dan bahsettiğimiz için videoların yüklenme hızı çok yavaş olabilir. Bu sizin USB'nize bağlı. Onun dışında herhangi bir sorunu yok. Bunu paylaşmak istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.